Namussuz. Bakalım buradan nasıl sağ çıkacaksan.
Ben buradan sağ çıkmazsam bu çocuk da buradan sağ çıkamaz. Anladınız mı?
Ağam, izin ver. Alnının ortasına kurşunu sıkayım.
Yaklaşma lan! Yaklaşma! Yaklaşma!
Mehmetcan! Mehmetcan! Gel!
Ayrıl, ayrıl!
Sakin ol, beyim, sakin ol, bey. Bey, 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 sakin ol, sakin ol, bey. Sakin ol, bey. Bey.
Adam sayacak.
Oğlum gebertirim lan seni! Sağ!
Ayrıl. Kaldırın şunu. Kaldır şunu, kaldır. Geçmiş olsun ha. Bana bir şey bırakmamışsın. Hayrola, eşimde gözün mü var?
Yok canım komiserim ya. Yani bizimki öyle canı yanan eşek küheylanı geçer ya, o hesap işte.
Götürün bunları merkeze.
Komiserim, düğüne bekleriz.
İnşallah ha. İnşallah.
Aslan oğlum benim. Nasıl vurdun adamı ama?
Emo! Rahat dur.
Çok acıyacak ya.
Aslanım söz verdim ya, acımayacak.
Sülo sen de uzattı ha.
Az kaldı ağam, biti.
Bitti. Hadi geçmiş olsun.
İşte bu kadar.
Helal olsun sana Memo.
Ay ay uf. Uf acıdı mı annem?
Evet çok acıdı.
Oh kıyamam, acıdı diyor işte.
Davulcu vur davulu. Küçük ağa sünnet olmuştur ya. Huriye sen de ver zılgıtı.
Şş, ajan hadi kendine gel ya. Bir tek sünnet olan sen değilsin ki bu dünyada.
E bak bir sürü oyuncak da geldi. Ha? Çok güzel değil mi bu kırmızı araba?
Selam.
Ali bu kadının ne işi var burada?
Vallahi ben de bilmiyorum Sinem. Yeşim?
Merhaba. Mehmetcan geçmiş olsun canım. Bak bu da sana hediyem. Ay büyümüş de sünnet olmuş. Tebrik ediyorum Ali'cim. Sinem seni de.
Ya Sinem! Of. Şef, 2 dakika gelsene bir konuşalım.
Vallahi kesin kavga çıkacak.
Galiba.
Yeşim burada ne işin var?
Duyamıyorum seni.
Ne işin var burada, ne işin var?
Aşk olsun Ali. Mehmetcan için geldim tabii. Hem insan arkadaşını böyle mi karşılar?
Bak Yeşim, arkadaşlığımız benim için önemli. Ama burada olman bana zarar veriyor. Karımın burada seni görmesini istemiyorum ya.
Ne yani? Karınla aralığın bozulmasının sebebi ben miyim?
Hayır, tabii ki hayır.
Sen kendini kandırıyorsun Ali. Mutsuzdun, arkadaşın olarak yanında durdum. Kötü günlerinde yanında olan insanlara sen böyle mi yaparsın? Arkadaşlığımızın hiç mi değeri yok senin için?
Tabii ki var. Ama ben karımla arkadaşım arasında kalmak istemiyorum. Eğer arkadaşlığımıza şu kadar değer verseydin, şu an burada olmazdın. Ya kızım yemin ederim haberim yoktu. Vallahi bilmiyordum. Ya emrivaki yapmış gerizekalı karı. Bülent'e de emrivaki yapmış.
Ya sen anlamıyorsun galiba. Ben senin yanında o kadını görmeye tahammül edemiyorum ya.
Anlıyorum. Haklı veriyorum, tamam haklısın.
Hayır bir de düğünde yani. Sen çağırmadın değil mi? Bak doğru söyle.
Ben geri zekalıyım. <laughs> Seninle burada barışmak için ölürken gittim geri zekalı karıyı çağırdım buraya.
İyi tamam, peki aranızda olanlar?
Allah Allah. Ya hangi olanlar? Aramızda hiçbir şey oldu yok Sinem. Ya senin bir tane gözyaşın bin tane yeşim eder mi benim için? Allah aşkına ya. Ya sana bir şey diyeceğim. Ben bir tek seni seviyorum. Ya ayrıca eşimiz... Ya işte gitti, kovaladım gitti yani.
Zaten ne işi vardı ki burada?
Şş, bana bak.
Mehmetcan'ın günü bugün. Sıkmayalım canımızı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş, bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.